Bu yaz Artvin'de mutlaka görmeniz gereken on yer. onuncu sırada Karagöl Sahara Milli Parkı içinde bulunan Şavşat Karagöl var. Karagöl, Artvin'in en çok ziyaret edilen noktalarından biri arkadaşlar. Ve listemize on numaradan giriş yapıyor. dokuz numarada yaklaşık bir kilometrelik zor bir yürüyüş parkuruyla çıkılan Mençuna Şelalesi var. Bu şelaleye giderken Çifte Kemer Köprü ve denizin içinde bulunan Martı Evi'ni de görebilirsiniz. sekiz numara Yusufeli Yaylalar Köyü. Bu rota üzerinde Barhal Kilisesi ve Ayı Hamamı Şelalesi de bulunmakta. yedi numara Avrupa'nın en yaşlı ormanları, Gorgit Yaylası ve Maçahel Vadisi. Fazla söze gerek yok. Şavşat'ın kendine has otantik köylerinden Bazgiret altı numara. Listenin beş numarasında bu listenin en özel bölgelerinden biri olan Arsiyan Yaylası var. kırktan fazla gölün bulunduğu bu yayla aynı zamanda Türkiye'nin en güzel yaylalarından da biri. Mutlaka görmeniz gerekir. Artvin'de ilkbahar, sonbahar ve yazın en güzel görüldüğü yer bana göre bir numaralı kamp alanı Borçka Karagöl dördüncü sırada. Dünyanın ve Türkiye'nin sayılı kanyonlarından Cehennem Deresi Kanyonu Ardanuç listemizin üçüncü sırasında arkadaşlar. Hem tarih hem de tabiat görmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. İsviçre kalk, çekil, büyüğün geldi. Şu an Artvin'deki en güzel dağ manzaralarından biri olan Duganalar Mezrası burası. Bertan'ın ee, çevresinde birkaç tane şelale ve kilise kalıntısı var. Görmeniz şiddetle tavsiye edilir arkadaşlar. Listenin zirvesinde Şavşat Balık Gölü var arkadaşlar. Çevresinde onlarca küçük göl var, yayla var. Ulaşımı kolay, kamp yapılıyor ve manzarası mükemmel. Sırtını dağlara yaslamış bir göl. Artvin turu yapacaksanız mutlaka görmeniz gereken bir yer burası. Listemizin de bir numarası. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla Artvin videosu için hesaplarımı takip etmeyi unutmayın.